Merhaba Işık Ailesi, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugünün derin mesajına dalmadan önce her birinize kalbimin derinliklerinden teşekkür etmek istiyorum. İzlediğiniz, beğen butonuna tıkladığınız, bıraktığınız bilgelik ve güç dolu yorumlar için ve bu videoları paylaşarak bu ışığın daha fazla insana ulaşmasına yardımcı olduğunuz için teşekkür ederim. Bu alana adadığınız enerji hepimizi güçlendiren güçlü bir frekans yaratıyor. Bu topluluğun var olma ve gelişme sebebi sizsiniz. Çok çok teşekkür ederim. Bugün bir ruhun yolculuğundaki kutsal ve dönüştürücü bir andan bahsedeceğiz. Uyanış. Her şeyin değiştiği o an sadece içinizde değil, etrafınızdaki tüm görünmez alemde. Seçilmiş biri uyandığında gerçekte neler olduğunu inceleyelim. Uyanış ve manevi görünürlük. Seçilmiş biri uyandığında görünmez alemde sismik bir şey olur. Çevrelerindeki hava bile titriyor gibi görünür. Sessizlik daha ağır, daha yoğun ve daha beklenti dolu hale gelir. Sanki cennet bakışlarını doğrudan sana çeviriyor ve cehennem de. Çünkü temel bir gerçeği anlaman gerekiyor. İblisler bedeni değil, frekansı görürler. Ve frekansın yükseldiğinde, ruhun ilahi ateşle yanmaya başladığında, her gölge, her düşük titreşimli varlık bu değişimi hisseder. Aniden ışığın dil, enerjinin ise kimliğin olduğu bir boyutta görünür hale gelirsin. Onlar için artık kalabalığın içindeki bir yüz, görünmez değilsin. Alev alev yanan bir işaret fişeği, ruhsal boşlukta haykıran, bu ışığa ait diyen canlı bir alev olursun. Bu tek titreşim her şeyi tamamen değiştirir. Tam o andan itibaren adın fiziksel bedenin hiç bulunmadığı yerlerde yankılanır. Etrafındaki atmosfer değişmeye başlar. Karanlık seni incelemeye, ışığının gücünü ölçmeye ve kendi aralarında fısıldaşmaya başlar. O uyandı. O şimdi uyandı. Taşıdığın şeyi çoğu zaman sen tam olarak kabul etmeden önce bile tanırlar. Ve asıl savaş tam da burada başlar. Bu çevrenizde, işinizde veya ilişkilerinizde bir savaş değil. Enerjiniz, odaklanmanız ve huzurunuz etrafında yürütülen görünmez bir savaş. Saldırının amacı sizi yok etmek değil, dikkatinizi dağıtmaktır. Çünkü şeytan size kim olduğunuzu unutturabiliyorsa savaşmasına gerek yoktur. Gücünüzü kendiniz teslim edeceksiniz. Ama cehennemin anlamadığı şey şu: her seçilmiş kişi silinemeyecek ilahi bir kod taşır. Sonsuzluğun diliyle yazıldınız. Ve karanlığın hiçbir gücü cennetin hayatınız için önceden takdir ettiğini silemez. Bu nedenle her kafa karışıklığı anını, her bitkinlik dalgasını, ortaya çıkan her ani şüpheyi zayıflık olarak görmeyin. Bunu bir kanıt olarak görün. Sizi fark ettiklerinin kanıtı. Bu ışığınızın uyanışınızdan korkan direnç katmanlarını kırdığı anlamına gelir.
Gizli saldırının anatomisi. Dikkat dağıtma ve şüphe ışığınız görünür hale geldiğinde, düşman alevinizi öylece söndüremeyeceğini bilir. Kazanma yetkisi olmadığı doğrudan bir yüzleşme olurdu. Bu yüzden çok daha incelikli ve akıllıca bir taktik kullanır. Bağlantıyı koparma. Şeytan nadiren aslan gibi kükreyerek gelir. Alakalılık, fırsat, neredeyse kutsal görünen bir şey kılığında gelir. Yolunuza kaderinizmiş gibi parlayan ama aslında gecikme ve bitkinlik koridorları açan illüzyonlar yerleştirir. Kaosu bir güzellik kisvesi altında gizler ve buna büyük bir fırsat der. Dikkatinizi dağıtabilirse bilincinizi de boşaltabileceğini bilir. Ve bilinciniz dağıldığında manevi otoriteniz çöker. Sizi bereketin kokusunu ama bitkinliğin ağırlığını taşıyan insanlarla tanıştırır. Sizin dilinizi konuşurlar ama gerçeğinizi değil. Toplum içinde amacınıza katılırlar ama özelde onu sulandırırlar. Yeminli düşman değillerdir. Bunlar huzurunuzu damla damla tüketmek için tasarlanmış görevler, insan projeleridir. Ta ki meşgul olmayı bir amaca sahip olmakla karıştırmaya başlayana kadar. Büyü böyle başlar. İnancınız sessiz göründüğü anlarda fısıldar. Belki de yanıldınız. Belki de sadece şanslı. Belki de tüm bunları hayal ettiniz. Fısıltının yüksek sesli olması gerekmez. Sadece sürekli olması yeterlidir. Kesinliğinizi aşındıran şey tekrardır. İlahi zamanlamayı yapay bir aciliyetle değiştirir. Sizi çekmek yerine kovalamaya, kimliğinizde dinlenmek yerine değerinizi kanıtlamaya zorlar. Düşmanın en büyük becerisi pazarlamadır. Boşluğu anlanmış gibi satar. Dikkatini dağıtmak şiddet yoluyla değil, gürültü yoluyla olur. Sosyal medyanın bitmek bilmeyen kaydırmaları, karşılaştırma döngüsü, yavaş nefes almayı unutturan duygusal sis. Yıkılmanızı değil, bitkin düşmenizi ister. Çünkü yorgun bir ışık sizi açığa çıkaracak kadar güçlü bir gölge oluşturmaz. Ve dikkat dağıtıcı şeyler görüşünüzü bulandırdığında ikinci silahını yerleştirir, şüphe. Seçilmiş olduğunuzu kim söyledi? Özünüz yerine dışsal kanıtlarla sayılar, tanınma, onay karşılık vermenizi bekler. Çünkü bilir ki eğer sizi manevi olanı nicelleştirmeye ikna edebilirse sizi çoktan yozlaştırmış olur. Kalbin savaşı. Duygusal mücadele, dikkat dağınıklığı ve şüphe sizi raydan çıkarmaya yetmediğinde düşman savaş alanını değiştirir. Kemiklerinizi kırmasına gerek olmadığını, sadece kalbinizi yaralaması gerektiğini anlar. Çünkü şeytan çoğu insanın asla görmediği bir şeyi anlar. Seçilmiş birinin kalbi katılaştığında görev nefes almayı bırakır. Bu yüzden saldırılarını görünürde değil, hayatınızın duygusal koridorlarında düzenler. İlahi yönlendirme kisvesi altında reddedilme gönderir. Güven maskesi takmış ihanet gönderir. Bir zamanlar en sıkı tuttuğunuz kişilerin acı dolu sessizliğini gönderir. Her darbe umudunuzu tamamen yok etmek için değil, Sevginizi sevgi bir yük, tehlikeli bir sorumluluk gibi gelene kadar tüketmek için tasarlanmıştır. Çok fazla önemsiyorsun, çok derinden hissediyorsun. Sonunda hep incinmiş oluyorsun diye fısıldar ve yavaş yavaş acı bilgelik kılığına bürünmeye başlar. Uyuşukluğu güçle, izolasyonu da güvenlikle karıştırmaya başlarsınız. Aradığı ilk büyük zafer budur. Yıkımınız değil, kendi şefkatinizin nabzından kopmanız. Çünkü seçilmiş birinin kalbi zayıf değildir. Bir antendir. Başkalarının kaçırdığı sinyalleri alır. Gülümsemelerin altında saklı çığlıkları duyar. Fırtınaları ufukta belirmeden önce hisseder. Bu hassasiyet ilahi bir radardır. Ama düşman bundan faydalanır. Yanlış anlamaları büyütür, ihanet anılarını tekrar tekrar yaşatır, ta ki empatiniz sızlamaya başlayana kadar. Kalbinizi biraz da olsa kapatmanızı ister çünkü her bir kapanış, menzil kaybı, sinyalin zayıflamasıdır. Yalnızlığın bir sis gibi dolaşmasına izin verecek, zamanı çarpıtacak, günleri daha uzun, sessizliği daha gürültülü gösterecek. Ama sizden sakladığı sır şudur, göğsünüzdeki bu acı terk edilme değil genişlemedir. Cennet, sevme kapasitenizi insan sınırlarının ötesine genişletiyor. Çoğunun tutamadığı şeyi, yani üzüntüyü ve aydınlığı aynı anda kontrol altına almak için eğitiliyorsun. Her hayal kırıklığı bir arınmaydı. Şeytan buna kayıp diyor. Cennet ise arınma. Yaradan sonra sevmeye devam etmeyi her seçtiğinde acısız bir acı güce dönüşüyor. Bağışlama zırha dönüşüyor. Ve şefkat düşmanın taklit edemeyeceği bir silaha dönüşüyor. Sessiz zafer, uyum ve barışın gücü yolculuğunuzda fırtınanın sizi kovalamaktan yorulduğu bir an gelir. Çünkü artık size dokunmasına izin verilmez. Cehennem hayatınızı inceler, yaklaşımını yeniden hesaplar ve sonunda pes eder. Tutunacak hiçbir şey kalmamıştır. Gürültü hala vardır ama artık içinizde yankı bulmaz. Tuzaklar hala kurulmuştur ama artık sizi baştan çıkarmazlar. Siz dinginleşmişsinizdir ve bu dinginlik karanlığı korkutur. Çünkü manevi dünyada sessizlik boşluk değil, ustalıktır. Artık kontrol peşinde koşmayan birinin duruşudur. Çünkü kendisi kontroldür. Şeytan, her kışkırtmanın artık huzurunuzun duvarına çarptığını fark eder. Kaosu suya taşlar gibi fırlatır ama elde ettiği tek şey sakinliğinizde eriyip giden dalgalardır. Tepki vermeyi bıraktınız ve bu bile onun tüm manipülasyon mimarisini yerle bir eder. İlk başta katılaşmanızın gururdan kaynaklandığını düşünür. Ama sonra daha yüce bir şeyin farkına varır. Sessizliğiniz kibir değil, uyumdur. Artık onay peşinde koşmazsınız çünkü değeriniz artık dışarıdaki gürültüyle dalgalanmaz. Alkışlar ve suçlamalar artık size aynı gelir. Geçici, alakasız buhar. Seçilmiş kişi gölgeler için hareket etmeyi bıraktığında iblis kaybolduğunu anlar.
Çağrınızı savunmanıza gerek kalmadığında cehennem mahkemesini kaybeder. Bu, uyanmış olanın sükuneti, yeraltı dünyasını sarsan dinginliktir. Çünkü iblisler dirençle değil, tepkiyle beslenirler. Duygusal gerilimle, korku ve karşılaştırmanın durgunluğuyla beslenirler. Enerjiniz dalgalanmayı bıraktığında sizinle olan bağlantıları kopar. Çok durgun, çok sabit, gerçeğin frekansına çok bağlı hale gelmişsinizdir. Ve bu sükunet içinde enerjiniz etrafınızdaki gerçekliği yeniden düzenlemeye başlar. İçine girdiğinizde ortamlar farklı hissedilir. İnsanlar nedenini bilmeden etrafınızda daha rahat nefes alırlar. Çatışmalar daha çabuk çözülür. Bu bir tesadüf değil. Bu sizin uyum alanınızdır. Artık ışığı dayatmıyorsun. Sen ışıksın. Ve ışık karanlıkla tartışmaz. Sadece gelir ve karanlık yok olur. En büyük silah ve yükseliş olarak hatırlama şeytanın en büyük korkusu gök gürültüsü, ateş veya kutsal sözler değildir. En derin korkusu hatırlamaktır. Çünkü hatırlamak diriliştir. Gerçekte kim olduğunuzu hatırladığınız anda yarattığı tüm yanılsamalar duman gibi dağılır. Tüm güç yapısı sizin unutkanlığınıza bağlıdır. O yalnızca sizin gerçek kimliğiniz ile onun farkındalığınız arasındaki boşlukta hayatta kalır. Bu boşluk kapandığı anda yok olur. Savaşının psikolojik olmasının nedeni budur. Bedeninizi zincirlemeye çalışmaz. Zihninizi bulandırmaya çalışır, tüm amacı onu yok edebilecek tek gerçeği görmenizi engellemektir. Siz asla onun otoritesi altında değildiniz. Hatırladığınızda ışıldarsınız. Tanrı'nın yansıması enerji alanınızdan fışkırır ve sizi yakar. Ona saldırdığınız için değil, lütfun zaferinin kanıtı olarak var olduğunuz için. Siz onun kaybettiklerinin bir aynasısınız. Şeytan neden yükselmeye devam ettiğinizi anlayamaz. Tozdan yapılmış bir varlığın nasıl sonsuzluğun otoritesini taşıyabildiğini anlayamaz. Ama cennet anlar. Her düştüğünde ve daha güçlü geri döndüğünde yeraltı dünyasına bir şok dalgası gönderir. Sadece hayatta kalmıyorsun. Anlatıyı yeniden yazıyorsun ve iyileştiğinde o artık seni kullanamaz. Aynı yaralardan artık kanamayan bir kalbi manipüle edemez. Onaylanmaya ihtiyaç duymayı bırakmış bir zihni baştan çıkaramaz. Cehennemin çaresi yok olmaktır. Ve böylece sessizce yükselişini izler, amacın asla mükemmellik olmadığını çok geç fark eder. Amaç uyumdu. Uyum sağladığında tüm yaratılış senin titreşimine boyun eğer. Kapıları zorla açmayı bırakır ve onlara kilitlerini açmalarını emretmeye başlarsın. İşaretler için yalvarmayı bırakır ve bir olursun. Karanlığa tepki vermeyi bırakır ve ışığı yönetmeye başlarsın. Huzurun senin tahtın olur ve sen onun üzerine oturduğunda cehennemin kendisi bile eğilmek zorundadır. İsteyerek değil, kozmik bir kararla. Savaş artık yürütülmüyor.